Kadın nerede olduğunu bilmiyor. Demek ki benden sonra ev değiştirdiler.
Olabilir. Konumuna da ulaşamıyoruz kadının. Siz Haptor'un evinden beni aradığınızda bir telefon numarası çıkmıştı. Şimdi artık o numara çıkmıyor. Haptor bütün telefonları değiştirmiş olabilir.
İstihbaratla konuşmamız gerek. Haptor'un karısını o evden aldırmalıyız. Sen dosyayı hazırla. Ben çıkıyorum.
Tamamdır.
Hayırdır?
Gönlümden koptu. Kopamaz mı?
Kopar canım. Niye kopmasın?
Bana mı?
Sana tabii. Gece geç geliyorsun, sabah da erkenden çıkıp gidiyorsun. Aç aç dolanma ortalarda. Güzelce yersin işte.
Sağ ol.
Korkut Ali Bey, neydi o geçen gün olanlar?
Hangi olanlar?
Bak, sen çok zeki bir çocuksun. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Anlamadığın numarası yapma. Canan. Yalan söylemişsin kıza. Tamam anlıyorum yani. Çalıştığın yeri söylemek istememiş olabilirsin evet ama kız buraya geldi, eve geldi. Yani tam olarak kim bu kız? Kız arkadaşın.
Yok canım, ne alakası var ya? Komiser o kız.
Komiser mi? Hani stadyumda beraber çalışıyordunuz?
Anneciğim ben stadyumda mı çalışıyorum?
Ha.
O da doğru söylemiyor. İyisi işte... Kurcalama ya anne. Bu seferlik olmaz mı?
Yani köşe kapmaca oynayacak. Çok güzel bir kız bulmuşsun Korkut Ali. Vallahi sonunuz hayır olsun. Evet.
Nasıl bir hayır olsun?
Ne bileyim yani. <laughs> İki deli bir ipte hop hop zıplarsınız artık. Al şunu ye de git artık.
Dedem nerede?
Deden. <laughs> Deden. Deden de aslında senden bir 10-15 dakika önce gelmişti gece. Ya ben yattım diye siz beni uyudu sanıyorsunuz ama... Bu evde herkes başını yastığa koyana kadar benim gözlerim açık.
Herkes bu evde akıllı olacak o zaman.
Hı.
Ha? Yurt kuralları gelsin. 12'den sonra alma kimseyi eve.
<laughs> O zaman hep dışarıda kalırsınız. <laughs>
Yanak ver bana.
Al.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Bana bak, geç kalma gece.
Balkanlara gitmeni istiyorum Zapka. Oradaki çalışma arkadaşlarımıza bu mektubu ver.
Tamamdır efendim.
Şirketlerin başında dur. Bir bak bakalım ne durumdalar.
Tamam. Tamam.
Alo. Neredesin? Tamam. Ayrılma, bir yere geliyorum.
Ay, uyandım bu koca adam.
Uyandım, uyandım. <laughs>
Ne oldu abi böyle?
Ne olsun Ezgi'm? Bela Kemal abini buldu yine. Operasyona katılan bir ekip varmış. Başkan aradı. Ekibe katıl dedi. Katıldım. Lakin soysuzlar bir anda saldırdı. Muhbir ikili oynuyormuş. Onu soracağım ben o muhbire.
Boş ver, yorma kendini.
Çok kalabalık burası. Dinlensin hasta. Zaten yarına taburcu olacak. Bol bol konuşursunuz.
Tamam.
Ya onlar kalabalık yapar mı be? İyi ki geldiniz, özlemişim ha.
Abi hemşire hanım haklı. Biz fazla seni yormayalım. Zaten bol bol konuşuruz.
Ya kurban olurum size.
Eşim birazdan burada olacak. Bir şeye ihtiyacın olursa bana ulaş. Kimsenin burada olduğundan haberi yok. Durumun hassasiyetine göre organize ettik her şeyi.
Nerede Meral'im?
Geliyor yolda.